Selam arkadaşlar, ben Furkan Yiğit. Bu videomuzda size bir Word dosyasını nasıl bir PDF dosyasına dönüştürebiliriz onu anlatacağım. Öncelikle Word belgemizi açalım. Burada dosya alanı var. Dosya alanına tıkladığımızda bu menüde gelen farklı kaydet butonuna tıklıyoruz. Daha sonra açılan göz at butonuna tıkladıktan sonra burada kayıt türü var. Kayıt türünü PDF olarak değiştiriyoruz. Kaydedeceğimiz alanı seçtikten sonra kaydete basıyoruz. Görmüş olduğunuz gibi dosyamız PDF dosyası olarak güncellendi. Peki sizin Office sürümünüz bunu desteklemiyorsa ne yapmalıyız? Bunun için bir web sayfası hazırlamışlar. Bu web sayfasının linkini açıklamalara bırakacağım. Dosyaları seç diyerek veya sürükleyerek dosyamızı web sayfamıza yüklüyoruz. Dönüştürme işlemi başlatılıyor. Günde 3, günde 2 hakkınız var. Dönüştürdükten sonra buradan indirebiliyoruz. Görmüş olduğunuz gibi aynı şekilde dosyamızı PDF'e dönüştürdük. Başka videolarda görüşmek dileğiyle bana destek olmak için kanalıma abone olabilir ve videoyu beğenebilirsiniz.